Bugün sizlerle TRABZONSPOR hakkında konuşmak istiyorum. Kendileriyle ilgili çok önemli iddialar var. Katar Emiri'nin çok ciddi bir teklifi var Trabzonspor'u satın almaya yönelik. Bununla birlikte de Trabzonspor yükselişe geçti. Hani bu iddia 23 Temmuz'da ortaya atıldı. Hani bugün 25 Temmuz, 2 gün geçti. Yalnız ben Trabzon'daydım <clears throat> Ve video çekemedim bu konuyla ilgili. Şu an normalde ben spor hisseleriyle, ne bileyim eğlence hisseleriyle çok ilgilenmem ama ortada çok ciddi bir iddia var. Bu iddiayla birlikte de hani Trabzonspor önemli yerlere gelebilir. Hani sadece iddiası Trabzonspor'u önemli yerlere getirebilir. Yani gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine takılmıyorum ama önemli bir iddia var. Şuraya gelelim, bakın iddia bu. Katar Emiri Trabzonspor'u 665 milyon euro karşılığında almak için harekete geçtiği iddia edildi. Burada da diyor ki işte bu Cumhurbaşkanımız Körfez ülkeleriyle konuşmaya gitti, yatırım çekmeye gitti. Burada da AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Körfez ülkelerine yaptığı ziyarette Katar'la yapılan görüşmeler gündeme geldi. Daha önce Trabzon'a gelen Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamid'in Trabzonspor'u satın alması için ön ayak olmasını istediğini, Şeyh'in araştırma yaptırdım. 65 milyon euro civarında takımın değeri mevcut. Bunun 7 katını vermeye hazırız. Belki daha da yukarıya çekebiliriz dediği iddia edildi. Şimdi burada çok önemli bir iddia var. Bu iddia gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Hani bunu bilmiyorum ama bakın bu iddia gerçekleşirse, tamam mı? Zaten biz gerçekleştiği güne kadar Trabzonspor'u yükselişte görebiliriz. Ve gerçekleştiği günde de çok ciddi yükselişler olmayabilir. Burada sermaye piyasalarının bir kuralıdır bu. Hani yazılı olmayan bir kuralıdır. Beklentiler satın alınır, gerçekler satılır. Gerçekleştikten sonra Trabzonspor'un ekstra yükselmesini ben beklemem. Veyahut da ben Trabzonspor'a yatırım yaptıysam Katar Emiri Trabzonspor'u satın aldığında ben elimdeki hisseleri boşaltırım ki çok ciddi yükseleceğini düşünüyorum eğer böyle bir durum olursa. İddia yalanlanacak kadar veya gerçekleşene kadar Trabzonspor'un yükseliş içinde olacağını düşünüyorum. Çünkü bakın burada şöyle açıyorum, bakın bu Trabzonspor'un piyasa değeri. Piyasa değeri 105 milyon dolarlık piyasa değeri var. Bak 105 milyon dolarlık piyasa değeri var. Katar Emiri burada 665 milyon euro. Yani bu da neredeyse 680 milyon dolara denk geliyor. Bak şöyle geleyim. Hesap makinesini açayım şöyle. Çok ciddi bir sayı. Hani iddia inanılmaz bir iddia. Hani neredeyse hadi 680 euroyu dolara çevirdim. Kaba taslak çevirdim. Aralarında çok az bir fark var. 680 milyon dolar diyelim buna. Bak 680 milyon dolara Katar Emiri teklif sunuyor ve bunu arttırabileceğine yönelik de bir iddiası var. Diyor ki bak 7 katını vermeye hazırız. Belki daha da yukarıya çekebiliriz diyor. Burada kendisinin piyasa değeri dolar cinsinden 105 milyon dolar. Bak bölüyorum 105'e. Şöyle 105 milyona bölüyorum bakın.
Kaç katlık bir beklenti var? Neredeyse 6,5 katlık. Şimdi bu iddia atıldığında Trabzonspor bu kadar yüksek değildi. 7 katlı yazmışlar burada. Bak 7 katlık bir teklif olduğunu yazmışlar ama bu iddia 23 Temmuz'da atıldı. Bakın 23 Temmuz'da ne kadarmış? 23 Temmuz'da şöyle göstereyim. Bu cumartesi pazar giriyor işin içine. 5 liralardan açılmış tahtası. Şu an 6 lira. Hani neredeyse ne kadar yükselmiş? Bir %15 mi? Öyle bir şey yükselmiş. %15, %17 o kadar yükselmiş. Hani demek ki iddia çok ciddi bir iddia. Burada dediğim gibi hani ya gerçekleşir mi gerçekleşmez mi sadece iddiadan ibaret. Şimdi bizim yatırım anlayışımız böyle. Ama şimdi şunu diyecekler ya gerçekleşmezse benim hisselerim düşer, gerçekleşir şöyle. Hani böyle soru işaretleri olacak insanların kafasında. Bakın bu risktir zaten. Bak parayı böyle kazanılır. Bu riski alırsan tamam mı? Bu hisse bu iddia yalanlanana kadar veya gerçekleşene kadar yükselir tamam mı? Ben bilemem hani ne kadar yükseleceğini ama hani ortada 6,5 katlık bir değer artışı beklenir normal şartlar altında. Eğer bunun altında artmazsa ben derim ki değerinin altında işlem görüyor. Veya hani en kötü yine dolar bazında diyorum. Bakın bu hesapladıklarımın hepsi dolar bazında. Dolar bazında yükselişi ben her zaman dolar bazında yükselişi hesaplıyorum. Hani TL'nin çünkü ne yapacağını bilemiyorum, kestiremiyorum. Hani dolar daha sabit bir, stabil bir para birimi olduğu için dolar bazında ben hesaplar yapmaya çalışıyorum. Burada dediğim gibi bu hisse yarın öbür gün Katar Emiri bunu satın aldığında tamam mı? Hani bu satın aldığında evet bu çok ciddi bir haber olur. Niye? Çünkü Trabzonspor daha geleceğe vaadi büyük olur. Ne bileyim UEFA'da Şampiyonlar Ligi'nde oynama ihtimali yüksek olur. Çünkü şu an biliyorsunuz Premier Lig'i yani İngiltere'nin birinci ligini birçok Arap satın aldı. Hani Newcastle United'dır, Manchester City'dir. Yani birçoğunu Araplar satın aldı. Bunlar özellikle spor camiasında önemli yatırımlar yapıyor. Araplar yani Körfez ülkelerinin hepsi yatırım yapıyorlar. Cristiano Ronaldo'yu da biliyorsunuz şu an Suudi Arabistan El Hilal satın aldı. Hani bunlar yatırım yapıyorlar ve aldıkları takımı da önemli pozisyonlara getiriyorlar. Yani mesela ben sporla hani çok içli dışlı olmasam da hani yine takip ettiğim bir alan. Newcastle United mesela hani çok kötü durumdaydı. Ve önemli yere kadar getirdiler. Sanırım ligi 3. bitirdi. Hani tam emin değilim, onun hakkında konuşmuyorum ama çok kötü durumdaydı. Bitmek üzere bir kulüptü. Satın aldılar ve 3. duruma getirdiler. Şimdi burada Katar Emiri de Trabzonspor'u satın alırsa hani Trabzonspor önemli yerlere gelebilir. Başarılarına başarı katabilir. Ama borsacı ilgilendiren durum bakın 7 katın üzerinde bir teklif gelmiş. Bununla birlikte tabii ki de hisse senetleri yükselecek. Ha bu Katar Emiri bak gerçekler diyorum bak beklentiler satın alınır tamam mı? Borsada bak 5 gündür yükseliyor tamam mı? 2 gündür yükseliyor. 24'ü bugün. O gün de tavan kapatmış herhalde bak evet. 24'ünde de tavan kapatmış. Bugün de tavan kapattı. Neden? Çünkü neredeyse kendisinin 7 katı üzerinde bir teklif var. Bu çok ciddi bir iddia. Dolar bazında hani inanılmaz ciddi bir iddia. Bu gerçekleştiği zaman da eskisi kadar yükselmeyebilir. Onu size söylemeye çalışıyorum. Anlatmak istediğim şey umarım anlatabilmişimdir.
Gerçekleştiği zaman arkadaşlar o kadar yükselmiyor. Bu şu an riskli bir durumda. Evet haklısınız. Riskli bir pozisyonda. Evet bu iddia yalanlanırsa, bakın bu iddiayı yarın öbür gün Katar Emiri çıkar derse ki ya ben yalanlıyorum, öyle bir şey olmadı, aramızda öyle bir konu bile geçmedi, bahsi bile açılmadı derse Trabzonspor çakılabilir. Bak iki gündür ne kadar yükselmiş? Neredeyse %20 yükselmiş şirket tahta. Yalanlarsa çakılır Trabzonspor'un değeri. Ama zaten çakıldığı yerden bak görüyorsunuz yani. Hani bu Trabzonspor geçen sene şampiyon oldu. Şöyle göstereyim bak. Şampiyon olduğunda bak burada da görüyorsunuz. Şampiyon oluyor. Hani normalde yükselmesini beklersiniz. Hani bunu anlatmamdaki amaç şu. Gerçekten beklentiler satın alıyor ve gerçekleştiği zaman da düşüyor. Bak şampiyon oldu Trabzonspor. Şampiyon olan yükselmesi ama düştü. Görüyor musun? Bak 6 liralardan, tamam mı? 6 hatta neredeyse 7 lira diyelim, hadi yuvarlayayım sayıyı. Bak 7 liralardan dolar bazında değil. Bak TL bazında yarı yarıya düşmüş şirket. Dolar bazında neredeyse bir %50 %60 daha düştü. Neredeyse ne kadara denk geliyor? Belki 3 kata denk geliyor hani dolar bazında kaybettiği değer. O yüzden burada gerçekler satılıyor. Onu demek istiyorum. Yani burada bu riski alabiliyorsanız, tamam mı? Şöyle göstereyim bak, bu şirket gelir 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 Katar Emiri yükselir yükselir yükselir. Örnek veriyorum bak sayılar şey değil. Atıyorum 100 liralara geldi Trabzonspor. Katar Emiri de alım satımı tamamladı. Bakarsınız düşmeye başlar. Tamam? Hani onu da anlatmaya çalışıyorum. Yani bu iddia, tamam mı? Ortada bir iddia var. Yüksek potansiyelli bir iddia. Bu iddia gerçekleştikten sonra yani tamamı erdikten sonra almanın bir mantığı yok. Zaten bu riskli bir yatırım. Şu an konuştuğum şey gerçekten ciddi anlamda riskli. <clears throat> Bu arada söylediğim hiçbir şey bakın kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Şu an aklıma geldi. Hani bir anda hızlı bir şekilde video çekeyim, sizlerle de iletişime geçeyim diye hızlı bir şekilde girdim. Söylediğim hiçbir şey bakın kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Ortada zaten bak riskli bir yatırım var. Eğer durum iddia bundan ibaret. Durum riskli. Neden riskli? Evet şirket güzel güzel yükselebilir ama Katar Emiri çıkıp bu yalanlarsa atıyorum geldi 50 lira. 50 liraya geldi örnek veriyorum. Sen 50 liradan almaya kalktın. 50 liradan almaya kalktın ama Katar Emiri de tam o gün açıkladı, dedi ki ya kardeşim bende de öyle bir iddia yok. Yalanlıyorum dedi. Öyle bir şey yok. Ben Trabzonspor'un neyime ben niye alayım falan dedi. O zaman bu şirketi tekrardan biz 5 liralarda görürüz, tamam mı? Veya şu anda bak şu an bile %20 yükselmiş, tamam mı? Yarın yine haberler yalanlanırsa bu şirket tekrardan düşüş olur. Taban taban gider. Eksi 10 açar. Satamazsın malını, yarın bir daha eksi 10 açar. Ama hiç kimse hiçbir şey demezse ya da her şey olumlu giderse, sözleşmeler konuşulmaya başlarsa, artık harekete geçişler olursa, fiiller olursa hani gerçekleşmeden önce hani ciddi seviyelere kadar yükselebilir. Bunu demeye çalıştığım, söylemeye çalıştığım şey bu. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bakın Trabzonspor'un token'ı da var. Bu nerede satılıyor? Hani Paribu'da satılıyor işte. Chiliz'in kendi uygulamasında satılıyor. Yani bu kripto para aslında. Ama <clears throat> hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Burada böyle haberler güzel fiyatlanıyor. Bakın mesela şunu söyleyeyim. Hani eskilerden bilen arkadaşlar bilir.
Cristiano Ronaldo'nun Manchester City'ye gitme iddiaları vardı. <clears throat> Mesela o zaman Manchester City, bak iddiası bile Manchester City'yi çok güzel hareketlendirmişti. Hani belki ikiye falan katlatmıştı. Ama Cristiano Ronaldo şeye gitti. Manchester United'e gitti. Ondan sonra zaten orada da dikiş tutmadı. Şeye geçmiş oldu. El Hilal'e geçti işte. Suudi Arabistan'ın takımına geçti. Ama hani onun iddiası bile çok ciddi yükseltmişti Manchester City. Manchester City'nin token'ı var, United'ın yok. Bakın burada şöyle göstereyim. Haberi göstereyim. Haber bak 23'ünde geliyor haber. Hisse 22'sini 22 lira kapatıyor. Bak 22'sinde, ayın 22'si bakın görüyorsunuz. Ayın 22'sinde token 22 lira. Nasıl bu haber, bu söylenti ortaya çıkıyorsa bakın 23'üne bakın şimdi. 23'ünde bu haber ortaya çıkıyor. Bak hop şirket 60 lira token 60 liralara kadar yükseliyor. Yani neredeyse 3'e katlamış bir gün içerisinde. Yani böyle bir para yok. Böyle bir para kazanma şekli yok. Bakın görüyorsunuz neredeyse 62 liralara kadar neredeyse 3'e katlamış token. İnanılmaz bir para yani. Hani bir günde böyle bir para kazanma şekli yok. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bunu da söyleme gereği duydum. Hani kripto paraya yatırım yapan arkadaşlar varsa da hani durum bundan ibaret. Bakın 7 gün içerisinde ama ondan sonra düşüyor. Bakın görüyorsunuz. Tabii görüyorsunuz. Bak 3'e katlamış. Böyle hızlı hızlı yükselirsen böyle pat yarısı gider. Şimdi sen burada aldıysan tamam mı? Canını okurlar senin yani. Hani bak buralarda aldıysan hani aldı, umarım almamışsındır ama böyle okurlar yani. Yani bu kadar hızlı yükselmesinin de anlamı mantığı yok. İşte kripto paralar riskli. Yani çok hızlı hareketler yapabiliyor. Bak bir günde 3'e katlamış. Ondan sonra yarısını vermiş. Yani çok ciddi riskli. Ama hani hisse senetleri o kadar da değil, en azından arkasında bildiğimiz, güvendiğimiz Trabzonspor her zaman birinci ligde faaliyet gösteren bir takım ve başarılı da bir takım. Hani ben başarılı buluyorum Trabzonspor'un. Bu şekilde arkadaşlar bunun hakkında konuşmaya gereği duydum ama çünkü inanılmaz bir haber. Hani ben bazen yorumlarda okuyorum, bazı takipçilerim diyor ki ya neden uzun zamandır video çekmiyorsun? Ya arkadaş konuşacak bir şey yok ki. Hani böyle haber olacak bana, ben çekeceğim, tamam mı? Ben ne diyeyim şimdi? Bir günlük iki günlük yorum yapan bir insan değilim, onu söylemek istiyorum sizlere. Ben şunu demem yani, bugün enerji hisseleri düşecek. Sabah uyandım böyle bir haber vardı. Enerji hisseleri düşüyor. Enerji hisseleri düşecek dedik, düştü. Gördünüz mü falan. Hangi enerji hissesi düşmüş bakalım. Şöyle bak, milleti de gaza getiriyor, adam da dayanamıyor, satıyor. Aha enerji hissesi. Aha. %2 yükselmiş. Sabah bir düştü diye hemen şaha kalkıyorsunuz, şov yapıyorsunuz, tamam. Ondan sonra toparlıyor. Bunların hakkında arkadaşlar bakın şu enerji şirketleri önemli. Neden önemli? Bak şurayı takip edin. Şu gündemi takip edin. Bak bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Körfez ülkeleriyle konuşmaya gitti. Buradan çok ciddi bir yatırım gelecek. Daha geçen gün Suudi Arabistan açıklama yaptı. Dedi ki biz 2030 yılına kadar Türkiye'ye, ya sayıyı atmayayım ama şöyle yazayım şuraya, tamam mı bak. Suudi Arabistan 2030 yılı 2030 yılına kadar bakalım, dur bir dakika onu bulmam lazım. Ne kadar bir paraydı? 3.3 trilyon. Bak bak bak, 7 yıl içinde 3.3 trilyon dolar. Tamam mı? Ve bu adamlar enerji alanında yatırım yapıyor. O yüzden bu enerji hisseleri yükseliyor. Sadece Alfas değil. Bak Smart Güneş nerede? Bak Astor'a bak. Tamam mı? Kaç bu haberlerden sonra ne kadar yükseldi bu? Bir aylık şeyine bak. %82. Hatta hadi gel 5 günlüğe bakalım. %41 gitti. Gel abi Smart Güneş'e gel bakalım. SMRTG. Tamam mı? Ya bu günlük, tamam mı? Haber yapanlardan ben anlamıyorum yani. Günlük niye insanları yanıltıyorsun yorumlarında yani? Hani bak şunu da bizim halkımız da bilmiyor. Ya kimse bilemez ki bunu. Ben de bilemem. Ortada böyle bir haber var. Ben bilmiyorum. Belki de bu hisselerin hiçbirisi yükselmeyecek. Ama ortada böyle bir haber var. Bu iddia bile bak bu iddia, tamam mı? Enerji hisselerini yükseltiyor. Bak Smart Güneş'e bak. 5 günde %39'da bu yükselmiş. Tamam mı? Başka ne var? Kontrolmatik var. Al bir enerji hissesi daha. Bu 5 günde kaç yükselmiş? Bak bu haberler. Bunları takip edin. Boş verin siz yani elin adamı ne dedi, şu dedi, bu dedi. Bak 5 günlük %17'de bu yükselmiş. Yani tamam <clears throat> bir Alfa Astor kadar, Smart Güneş kadar yükselmemiş ama %17 güzel bir sayı 5 günde yani. Hani bizim yatırımcı da böyle şeyleri sevmiyor. %17 güzel bir sayı değil mi? Bunu demek istedim arkadaşlar. Ben kendim günlük şeyi, ya bugün enerji hisseleri düşecek. Niye? Yeterince yükseldi. Hani bunu ben bilemem. Nereye kadar yükselecek bilemem. Ama bir yerde düşecekler, evet. Ama nerede bilemem. Çok ciddi anlaşmalar var şu Körfez ülkeleriyle. Açın, takip edin. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Bak Trabzonspor patladı. Enerji hisseleri patladı. Bunlar nerelere yatırım yapacaklar? Ne konuşuyorlar bunlar? Araştırın, bunları araştırın. Buradan para kazanılıyor. Ve dediğim gibi hani bak gerçekler satılır. Beklentiler satın alınır. Tamam mı? Şu an Trabzonspor, konumuza tekrar döneyim. Trabzonspor, ben normalde hiçbir spor takımına yatırım yapmadım. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Bugüne kadar. Ama bak Trabzonspor'un bu iddiası bile ben Trabzonspor'u güzel yerlere götüreceğini düşünüyorum. Hisseye gel abi. Nereye? Ne yapıyorsun? Güzel yerlere getireceğini düşünüyorum. Bak yine girmedi. Çünkü ortadaki biçilmiş değer çok yüksek. Yani 665 milyon euro Trabzonspor'a değer biçmişsin. Lan Fenerbahçe'si Galatasaray o kadar değil. Bakalım Fenerbahçe'nin piyasa değeri kaç? Bak Fenerbahçe'nin piyasa değeri 7.53 milyar TL. Adamlar Trabzonspor'a 20 milyar TL değer biçmiş. Tamam mı? Bak Galatasaray'a bakalım. Beşiktaş'a bakalım. Bak Beşiktaş önüme çıktı diye gösteriyorum. Beşiktaş'ın 6.63 milyar TL. Adamlar Trabzonspor'a 20 milyar TL değer biçmişler. Tamam mı? Hepsinden daha yüksek değer biçmişler. Değer biçmişten kastım hani adamlar satın almak istiyor, girmek istiyor. Bir de Trabzon'u Araplar çok seviyor. İnanılmaz seviyorlar. Bu arada hani Trabzon'daydım. Bunu da eğer Trabzonlu kardeşlerimiz izliyorsa, tamam mı? Hani ben Gümüşhaneliyim esasında.
Erzincan'da doğduk, büyüdük. Trabzon'a ben her sene giderim. Çok da sevdiğim bir şehir. Ama Trabzon'da ben bu sene Arap turistinde azalma gördüm. Bak esnaf veya çalışan Arap'a ırkçılık yapıyor, faşistlik yapıyor, fırça çekiyor. Ya niye bu adama kötü davranıyorsun? Bu adam para bırakıyor ya sana. Anlam veremiyorum yani. Adama kötü davranıyorlar. Adam insan yerine koymuyorlar, ırkçılık yapıyorlar adama. Bak milliyetçilik bu değildir. Tamam mı? Sen o adamı orada kovalıyorsun, milliyetçilik bu değildir. Milliyetçi adam o Arap'tan gelecek parayı ülke ekonomisini rahatlatacak yönünde düşünüp adım atar. Ona göre o adama saygıda kusur etmez. Tamam mı? Misafirperverlik yapar o adama. Çünkü o adam biz bundan yıllar önce Alanya'da bir tatile gitmiştik. O zaman taksici bir abiyle konuştuk, sohbet ettik. Hani muhabbet şuydu, hani hangi turist, hangi milletlerin turisti iyi para bırakıyor. O zaman Alanya'ya da sürekli böyle Ruslar çok tatile geliyordu Alanya'ya. Yani çok ciddi bir Rus turist sayısı vardı Alanya'da. Adam dedi ki biz dedi Arap turisti seviyoruz dedi. Adam dedi Rus dedi geliyor, tamam güzel. Geliyor en ucuz yerde takılıyor. En ucuz içeceği içiyor. En ucuz şekilde tatilini tamamlıyor. Plajlanıyor, defolup gidiyor. Ama dedi Arap geliyor ölümüne para harcıyor Arap. Tamam mı? Arap turist Türkiye'deki en kıymetli turisttir. Çünkü bu adam para harcayan bir turist. Rusya'dan gelen adam para harcamaz. Harcamaz ne? Bu adamın cebinde zaten parası yok. Olabildiğince bütçelerini kısıtlamış, sıkıştırmış gelmiş Türkiye'ye. Türkiye onların ülkesine göre de pahalı bir ülke. Olabildiğince minimum tatil yapmaya çalışıyor. Ama Arap öyle değil. Arap deli gibi harcıyor. Adama sokak ortasında karpuzu dilimlemişler, satıyorlar 5 liradan 10 liradan. Dilim yap bir karpuz dilimi. 10 liradan dilim satıyorlar. Yaylaya çıktık Uzungöl'de. Yaylaya çıktık hani Allah'ın Uzungöl'ün de yukarısı hani daha yaylasın öyle gölü görmeyeceğim bir yere çıktık hani bildiğin yayla. Orada şey var. Allah'la baş başasın hani her tarafı sis kapatmış. Bütün her tarafı sağını solunu yani göz gözü görmüyor. Adam tuvalet etse, tuvaletini yapsa, taşın dibine yapsa zaten kimse görmeyecek. Arap da medeni olmak <laughs> istemiş, gitmiş köylünün tuvaletine. Biz de o ara köylüyle muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Hani çadır almayı düşünüyorum, çadır kiralamayı düşünüyorum hani orada. Onunla ilgili bu muhabbet, sohbet ediyoruz. Yine ben konuşuyorum diyorum Araplar geliyor mu, turistler nasıl, turistler. Hani muhabbet, sohbet ediyoruz orada. Arap tuvaletine girdi işte bu köylünün. Çıktı. Hani bu dediğim 2 sene öncenin olayı. O zaman dolar da bu kadar yüksek değil. 20 lira tuvalet ücreti istedi ondan. 20 lira. 20 lira ya adam zaten taşa tuvaletini yapsa kimse görmeyecek. Medeni olmak istemiş adam girmiş tuvalete yapmış ve 20 lira para istedi o zaman. Hani böyle olunca da şu an Arap turisti mesela Trabzon'da yani gerçekten belki yarısı gitmiştir. Yarısı yok yani. Eskiden ben bu zamanlarda giderdim. İnanılmaz turist vardı ama şu an belki yarısı yok. Hal böyle olunca devlet de yatırım yapmış. Yani çok ciddi yatırım yapmış oraya turist çekmek için. İnanılmaz yatırım yapmış. Yani Trabzon sürekli gelişiyor. Ben her sene gittiğim için.
Şimdi bu yatırım çöp olacak. Yani şimdi Trabzon'a Gürcistan'dan adam gelsene gelmesene, Azerbaycan'dan adam gelsene gelmez, Rusya'dan adam gelse. Arap önemli. Arap turist zaten para bırakıyor. Lütfen oradaki Trabzonlu kardeşlerime sesleniyorum. Umarım beni dinleyenler de vardır. Hani milliyetçi adam gerçekten bu adamı saygıda hürmet etmez. Parasını da alır. Ülke ekonomisine de katkısını yapar. Budur milliyetçilik. Yok bunlar Arap, bunlar pis, bunlar boş işler. Pisse belediyeye temizlikçi tutar fazladan. Ortalığını temizler onun. Biz kalkıp da adamın kültürünü değiştirecek halimiz yok zaten Arap'ın. Arap'ın kültürü evet adam öyle yaşamış büyümüş. Biz o adamın kültürünü değiştiremeyiz. Ama biz o adamın parasına muhtacız yani, ne yapalım? Muhtaç değil miyiz? Muhtacız, hepimiz muhtacız yani. Bekliyoruz ki turizmden bir para gelsin de hani ekonomi biraz rahatlasın. Biz hekim takımıyız. Biz bile bekliyoruz turizmden para gelsin de ülke biraz rahatlasın. Her sene bekliyoruz yani turistler gelsin. Turist gelmezse bu ülkeyi ben sana söyleyeyim. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamaz yani. Turist bu ülkenin en büyük sektörü zaten turizm. Çok yükseldim. Umarım sizleri de şey yapmamışımdır, sıkmamışımdır. Burada demek istediğim nokta bu. Evet, Trabzonspor'da önemli bir iddia var. Bu iddiada Trabzonspor'u güzel yerlere kadar getirebilir ama riskli mi? Riskli. Riskli kardeşim, bu adam yarın öbür gün yalanlarsa çakılır bu hisse. Ha diyelim ki almadın. Hani bak hisse senetleri böyledir, tamam mı? Riskli piyasalar. Diyelim ki sen almadığında artık 60 liralar 70 liralara geldi. Katar Emir Şeyhi de bir sefer dedi ki ya kardeş alıyoruz biz, haberiniz olsun. 7 katına teklif ettik, anlaşıldı, satıldı diyelim ki. O zaman da eskisi kadar yükselmez kardeşim. Hani genel anlatmak istediğim nokta buydu. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese bol bol kazançlar dilerim.